İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz yazı getirdi anacığım. Artık bütün yazlık ne var ne yok dolabı indirdim. Ayıkladım böyle neleri kullanabilirim diye. Bayağı da bir malzeme çıktı. Ne aldıysam ne ettiysem Allah'ım yığmışım. Çoğunu da giymemişim. Onları çıkarayım, bir bir değişiklik olsun yazın giyeyim dedim. Hepsini böyle kutularım var, onlara doldurmuşum o yazlıklarımı, kaldırmışım en tepelere dolabın. Evet, hazır mıyız? Bugün konularım bomba gibi. Allah'ım Günel Ebru'ya neler söylemiş. Daha neler var neler, o Serenay'ın terlikleri. Evet, hazırsanız alın çayınızı kahvenizi. Geçin ekranınızın karşısına. Başlasın o zaman Sevoş'la muhabbet şahane. Evet, Ebru Gündeş'le başlayacağım. Günün polemiği bence. Günel açtı ağzını, yumdu gözünü ayol. Aa, neler söyledi neler. Hemen ay şu saçımı başıma bir bakayım çünkü şortları çektim. Bir kan ter içinde kaldım arkadaşlar. Çok sıcak, yaz geldi. O camı açıyorum, öbür tarafı açıyorum. Evin içerisinde inanılmaz bir hava sirkülasyonu oluyor ya, kapılar çarpıyor filan. Koştur koştur koştur. Allah'tan şortlarımı yükledim. Şimdi videomuza başlıyoruz. Şöyle bir kendime bakayım. Koştur koştur geldim anacığım ya. Ay bugün de maşallah ateş ediyorum. Aslında bu önümdeki para yok. Şunu şöyle şurası şey durmuş ayol. Böyle bir sıkmamız lazım. Evet arkadaşlar. Kız biraz kilo verdim ayol. Ama aldım herhalde şu 1-2 gün homini gırtlak yiyorum ayol. Ama asla kola yok, şeker yok, asitli yok. Şekerden mesafe koydum. Bir canım çekmişti, kek yapmıştım. Ay onu bile pişmanlıklar içerisinde 2-3 aydır şeker yok yani arkadaşlar. Bazılarını soruyorsunuz. Geçelim mi? Hazır mıyız? Günel'le başlıyorum. Günel demiş ki bilir misiniz? Hemen soru işaretlerini koymuş. Yok, yok ya, hepiniz biliriz. Rızkı veren Allah'ım tabii ki. Önü kesilemez. Engel olanların bu dünyada cezası büyük, yaşamadan cehenneme veya bilinmez cennete gitmez. Benim bu dünyada 25 yıllık sanat hayatımda hiç kimseye kıskançlık etmedim. Rızkını kesmedim. Düşmanlık dahi etmedim. Dahi derken düşmanlık mı etmen gerekiyordu? Sorarım sorarım da sen gösteren gazetecilere neymiş? Sorarım, pardon arkadaşlar, kör behiye ben. Sorarım sorarım da sen gösteren gazetecilere para yediren hala neyin davasındasın? Ne istiyorsun? Olan olmuş, geçen geçmiş ama sen kötü kalplisin, kötüsün diyor Ebru Gündeş. Kavgada denmez. Ay o kadar ilk defa ağzını açtı Günel. Tecrübeli yılların şarkıcısı ne oldu? Ne oldu? Su gözlerim mi oldu? <laughs> <laughs> Neymiş konu, hemen bakalım, devam edelim. Davet edildin. Korktun mu? Azerbaycan'a davet edilmiş zannedersem. Orada Günel de çıkacak, o da çıkacak. Ay bu da biraz komik değil mi arkadaşlar? Sanki Reza'nın eskisi, yenisi, eski eşi, eski sevgilisi, Reza'nın eskilerinin gecesi gibi bir şey olurdu. Yani biraz Ebru haksız değil bu konuda ama korkma, biz misafirperver halkız. Gelen misafire kötülük etmeyiz. Azerbaycan halkı olarak bilirsin. Azerbaycanlara lafım yok, sakın yanlış anlaşılmasın. Biz Azerilerle kardeşiz, canız, ciğeriz. Azerbaycan bizim ne derler? Ankara neresi neyse Azerbaycan'da o bizim için. Geçmiş adı üstünde geçmiş. Ben rahatsız olmadım senden. Senin ekibin 25-30 fark etmez. Benim ekibim 15 kişi benimle beraber ekmek parası kazanıyor. Hiç mi vicdanın sızlamaz? İnsanın tabii insan olanın davet edildilir, sanatçı gelir, herkes işinde gücünde engel olmak. Çünkü büyük günah bu, kaçıncı kötülüğün? Yeter, düş yakamdan diye. Günahlarının cezasını Allah havale ettim. Kim bana yanlışı varsa Allah'ından bulsun. Amin. Bu sahne 3 Temmuz sahnemiz. Aslında olacak olan 4 Temmuz'du. Yani 4 Temmuz'da çıkacakmış herhalde, 3 Temmuz'da mı kaydırılmış şey yüzünden, Ebru Gündeş yüzünden. Anacığım aynı yerde de iki aynı olmazdı yani. Ay gözümün içinde saç. Ay gözümü çıkaracağım böyle olur ya yandaki kısa saçlar. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Aslında olacak olan dert 4 Temmuz'du. Rahatsızlığını duymuş, aynı sahnede olmak istememiş. Ama birinci belli, ikinci kim diye de biraz da ufak at civcivler de yesin. Hani şimdi Günel'i severim, beğenirim ama yani Ebru Gündeş'le de mukayese edilmez diye düşünüyorum. Ses anlamında diyorum. Ebru Gündeş'in de yaptığı ne bileyim ya, ama haklı ya. Düşünsenize, sen eski eşinin sevgilisiyle aynı gün aynı yerde sahneye mi çıkılır ayol Günel, sen de yani o kadar da değil, ben unuttum unuttum da bazı şeyler de unutulmuyor. İkiniz de kötü ayrıldınız bir de. Sen şimdi barışmışsın, o ayrı konu herhalde ama yani şimdi olacak iş değil ya. Ben düşünüyorum, şöyle bir empati yapıyorum. Düşünsenize benim bir sevgilim var. Yine bir şarkıcıyla sevgili olmuş. Ben o şarkıcıyı tanıyorum falandır fişmandır. O şarkıcıyla bir de kamuoyu duymuş bunca şeyi. Peş peşe sahneye çıkıyorum. Ay magazin yer yerinden oynardı. Kadın böyle bir haberi, böyle bir ortamı magazincilere niye versinler? Reza'nın eskisi yenisi, Reza'nın eskileri diye başlıkları görüyorum ben şimdiden. Burada Günel'in kızmaya hakkı yok diye düşünüyorum ama bu kaçıncı diyor. Eğer ekmekle oynuyorsa, daha önceden de işine mişine mani olduysa Günel'in, onu bilemem. Yani o kötü bir şey. Ya hakikaten birisinin ekmeğiyle oynamak, birisinin işiyle oynamak, birisinin olmuş işini bozmak dünyadaki en kötü şey. Eğer bunları yaptıysa Ebru Gündeş gerçekten Yatacak yeri yok. Kız anam Ebru Gündeş de bir bozulmuş, yeni şarkısını falan sazlarıyla çalmış ama o hani kilo insana has bir özellik. Kilosuna takmayacağım ama yüzü bir değişmiş, bakışları bir tuhaflaşmış. Ne bileyim eski sesi yok, canlı performansı, sahneden bir şeyleri kaydetmiş, böyle çok sıradan sıradan bir kız. Zaten özensiz giyiniyor. Yani o kadar sade giyiniyor ki anlatmak mümkün değil. Kardeşim kıysın paraya, versin parayı, modacılarla çalışsın, para kazanıyor. Eşek yüküyle para alıyor. Bir tane böyle boğazlı, şöyle bir hakim yaka, tuhaf bir kıyafetle sahnelere çıkıyor. Çok kullanıyor şöyle şuradan yakayı. Yani anlamak mümkün değil Ebru Gündeş'i. Bir de bu yeni sevgilisi nedir, Razdan mıydı bilmem ne. Yani bunu yıpratmış herhalde ayol. Aa, vallahi bak yıpranmış araba gibi duruyor. <laughs> Hor kullanılmış araba gibi olmuş Ebru Gündeş. Hiç iyi görmedim Ebru Gündeş'i. Bir de şimdi sen Günel'in ahını mı aldın? Senin yerinde olsam gitmem ya. Yani hiç gitmem yani. Eğer bu şeyin üzerine, böyle bir zehir zemberek açıklamanın üzerine ben kalkıp da gitmem. Ne diyorsunuz? Bu Ebru Gündeş biliyorsunuz polemiği sevmez, kimseye cevap vermez, kimseyle konuşmaz, yüz göz olmaz. Günel'e bir cevap vereceğini ben zannetmiyorum. Çünkü Hadise'ye bile vermedi ki Günel'e versin. Yani Hadise'yle bile muhatap olmadı. Günel'le de olmaz diye düşünüyorum. Ay yalnız Ebru Gündeş de Reza ile bir ol beraber evlendi. Amanın kimlerle arası, Günel'le arası bozuldu. Hadiseyle arası bozuldu. Adam da ay ne adammış. Şu para nelere kadir anacığım. Sanki Ebru Gündeş'in de paraya ihtiyacı vardı. Al şimdi uğraşıyorsun kızının babası. Neticede bir de aranızda hiçbir zaman bozulamayacak bir bağ da var. Ebru Gündeş de ettiklerini çekecek dediydi dersiniz. Çok fettan bir kadın. Fettanlığı da eğer böyle bir genç bir kızın ekmeğiyle oynuyorsa, Günel'in ekmeğiyle oynuyorsa ben ihtimal vermiyorum gene de. Bu bir iddiadır ama sizce Ebru Gündeş Günel'in ekmeğiyle oynamış mıdır? Ya da Günel'e böyle bir kötülük yapmış mıdır? Ne diyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Merak ediyorum fikirlerinizi gerçekten. Acaba Ebru Gündeş Günel'e böyle bir kötülük yapmış mıdır? Ama bu konuda haklı değil mi sizce de? Aynı mekanda olur mu ayol? Yani sıcağı sıcağına bir de biliyorsunuz adam zaten Amerika'da yaşıyor, itirafçı konumunda, sürekli gözler üstünde. E şimdi adamın iki bir eski sevgilisi, yeni eski karısı bilmem ne aynı yerde falan. Bir de biraz kompleks yapmış. Onun 30 tane, benim 15 tane ekibim falan pişman. Ya şimdi kabul etmek zorundasın Günel, yani onun az solistliğinin yanında seninki birazcık hafif kalır yani. Aynı statüde olmadığınızı düşünüyorum. Bak Ebru Gündeş'e kızıyorum. Yaptığı hiç şık değil bir takım konularında şey buluyorum ama şimdi aranızda da bir uçurumun olduğu hakikat diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Vallahi billahi yorumlarınızı merak ediyorum. Gönderin de birlikte Paylaşmış olalım. Ay saatime bakmadım, bakmadım kaç oldu. Çok da uzasın istemiyorum. Konularım da fazla biraz ama Serenay Sarıkaya o yeşil terliklerine tamı tamına 33.795 lira vermiş. Yani 34.000 lira para vermiş. Eskiden yine 40 ve 40'lı yaşların üstü bilir paspaslar konurdu tuvaletlere eskiden. Böyle saçaklı saçaklı paspaslar olur. Hah, onu kesmişler, resmen terlik yapmışlar. Buna da itelemişler 30-40 bin liraya. <laughs> Ay ne manyaklara yok. Biliyorsunuz çöp poşetleri de bir ara moda olduydu falan. Yani hele Adana'da bu şeyler giyer ya, yaz oralar sıcak biliyorsunuz. Kara lastik terlikler var. Bir arada erkeklerin ayağında vardı Bodrum'da. Onun marka diye yapmışlar, böyle abidik gubidik fiyatlara satıyorlardı 40-50 bin liraya. Resmen helal terliği. Bu da bildiğin tuvalet paspasından bozma bir terlik. 33 bin 34 bin lira para vermiş Serenay. Günahımı vermem. Gidin kız salı pazarında 20-30 lira o terlikler. Hadi olsun baba 50-100 lira. Şimdi zam gelmiştir. Bu ne ayol? Böyle salgım saçak paspas gibi terliğe 40 bin lira para verilir mi ayol? Madem o kadar çok paranız var. Anacığım millet var ya sıkıntıdan ölüyor. Bazı evlere et girmiyor ayol. Gidin de yardım edin ayol. 40 bin lira verilir mi şu terliğe moda diye ya da ne bileyim kimin hangi markanın terliği ise gitmiş bu parayı vermiş. Günahımı vermem. Hani bazı şeyle bakın şıklığı severim, zarafeti severim. Güzel giyinilmesini severim. Güzel giyinen kadını da seyretmesini severim. Ama lüzumsuzluğu da hiç sevmem anacığım. Bir eğer vaktiniz varsa Serenay'ın sayfasına girin ya da bu hangi magazin sitesiydi? Bütün magazin sitelerinde bu terlikli halinin fotoğrafı var. Bir bakın. <laughs> Hakikaten benzettiğim gibi değil mi? Rengi de kötü. Nasıl diyeyim böyle kötü bir yeşil. Bildiğin tuvalet paspası. Bir bakın, yorumunuzu bu konuda da merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Ay bugün sanki böyle savaşınız ne derler? Çıt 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 kavgaya hazırım. Kız niye hazır olmayayım? Sinirliyim. Hadi sinirimi bastırmaya çalışıyorum. Kapıma gene gelmişler. Tebligat. Bir baktım evdeyim de niye kapıyı çalıp da vermiyorlar da yapıştırıp sessizce muhtara gidiyorlar. Onu da anlamış değilim. Kız acaba bunlar işbirliği yapıp yani hani artık fesatlanıyorum. Ne yaptınız? Postaneyi de mi ayarladınız? Zırt pırt zaten tebligat geldi. 10. ayda mı ne bir mahkemesi var. Deniz Akkaya ile ilgili. Ay kadın doymuyor. O mahkemeden açıyor, bu mahkemeden açıyor. Aynı olayı başka mahkemelere götürüyor. Tazminat davaları, tazminat davalarının iki kere tebligatları. Bir de tebligatta da ne yazıyor biliyor musunuz? Ayın 6'sı gelinmiş de görülmemiş. Ulan bugün ayın 5'i, bari desteksiz atın. Kapıya kadar geliyorsun, bari zili çal da elime teslim et. Onu yapıştırıyor kapıya da tebligatı da götürüyor şeye, muhtarlığa bırakıyor. Ay veremetti karı beni. Ay ne olacaksa olsun, gerim gerim gerildim. Yani sinek küçük mide bulandırıyor arkadaşlar.
Ozan Doğulu'ya geçmiş miydim ayol? Bak Deniz Akkaya dedi. Nevrim döndü. Şöyle bir gülen kadın gitti. Arı sokmuş gibi bir hale geldim böyle. Diken diken oldum. Eller bile kaldı böyle bak. Kilitlendim. <laughs> Evet, Ozan Doğulu ve sevgilisi Hera'dan romantik kare diyerekten bir fotoğraf paylaşmışlar. Dolunay ve aşk diye. Dolunay'da işte öpüşürken oradan ay gözüküyor falan fişman ama yanına da bir resimlerini koymuşlar. Kız sanki Victoria's Secret mankeni ya da Playboy mankenleri gibi. Öbür tarafta da Playboy mankeni gibi şort giymiş. Ay oğlan da yanında bildiğin garson. Biraz sonra servis açacak yani. Yani o kızla bu adam hiç meç olmamış ya. <laughs> Sanki kız adam da öbürü kızmış gibi o tepeden sarılmış kız. Şöyle şurada kalmış oğlan. Kız boyu 2 metre kız yani ne bileyim merdiven koyup tırman yani. O kadar enteresan bir fotoğraf olmuş. Pınar Altuğ'yu seviyorum anacığım. Gerçekten hanım, hoş kadın, çok da çalıştı biliyorsunuz. Yine 40'lı yaşlar ve üstü bilir. Bazı takipçilerimden bir yorum gelmiş. Ay Sevoş gençleri konuşma. Seni takip edenler 40'lı yaşlar, bizim yaşlar işte onları bilmiyoruz falan fişman, daha çok bizim yaşlara la ilgili haberleri paylaştırmış. Kız olur mu öyle? Aa, ne yapacağım? Magazin haberlerine yaş sınırı mı koyacağım? <laughs> Ay ne güldüm. Artı 40 diye. <laughs> Artı 40. 40 diye. Aa, yani yapmayın anacığım. Yani popüler. Ben de çok alışkın değilim. Sefolar, mefolar ne bileyim. Kız böyle bir şeyim geldi. Dur bakayım. Dedim bastım incecik tül cart diye düşüverirmiş üstümden. Heh, şöyle kibar dursun. Kız karnım ağrım bir gitti kız. Göbeğim möbeğim gitti diye düşünüyorum ama acaba kendimi mi kandırıyorum bilmiyorum. 70 kilo ama hadi söyleyeyim. Çıktım sabah tartıya 70 kiloyum anacığım. Boyum da var yani arkadaşlar, onu da düşünürseniz. 70 kiloyum. İyi mi sizce, ne diyorsunuz? Ama vallahi işte benim asıl standartım 65'in üstüne çıkmamak. O bir 5 kilo da gider mi acaba? Ay şu hamur işini sevdiğim için gitmez gitmezse ama yapacağız bir şeyler bakalım. Evet. Pınar Altuğ teknelerini satmışlar anacığım. Teknelerini satmışlar. Ve tekrar da yerine tekne almamışlar. Vah ne büyük dert. Ama gazetelerde, magazin sitelerinde gördüm bu haberi. Bodrum'un pahalılığına da şöyle bir çözüm bulmuşlar. Biz o pahalı beachlere gitmiyoruz. Arkadaşlarımızın sitesinde tatil yapıyoruz. Arkadaşlarımızla tatil yapıyoruz gibi bir açıklaması olmuş. Bak. <laughs> Yok ki kız öyle bir zengin yalısı malısı şatosu olan bir arkadaşımızla gitsek tatil yapsak. Ne bileyim biçinde miçinde yuvarlanıversek azıcık. Ha, nerede diyerekten Sevoş'unuz çok fazla inerse bir işte havuza inerim. Gezerken bile, paşayı gezdirirken bile yandım ayol. Baksanıza buraları böyle kırmızı kırmızı bir hal aldım. Hiç önemli değil. Paşa beni bırakmıyor arkadaşlar. Paşa evden 10 dakika çıkamıyorum.
Gezdiriyorum, tozduruyorum artık böyle yorulana kadar, takati kalmayana kadar gezdiriyorum. 10 dakika bir dışarı çıkıyorum, tableti açıyorum, kaydediciye basıyorum. 3 dakika sonra başlıyor. Ben gelene kadar vav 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 siteyi kaldırıyor. Aşağıdaki kadınla bir böyle gırtlak gırtlağa girişeceğiz yani. O durumdayım. Kaygı, ansiyete mi diyorlar? Bir duygu bozukluğu oluştu çocuğumda. Niye oldu bilmiyorum ayol. Yaşlılık şeyine girdi yavrum benim. Acaba ne hissediyor da böyle bu kadar tepki veriyor bilemiyorum ama doktoruyla konuştuk. Antidepresana başlıyoruz köpekte bile ne derdi varsa. İşte böyle hayatım. Devam ediyorum. Arkadaşların sitesinde gezmeye devam etsin. Burcu Güneş Kurban Bayramı yorumu çok doğru bir yorum. Aslında amacına uygun kutlamıyoruz diyor. Hayvanlara eziyet ettikten sonra bunun bayramı mı olur? Kurban diyor işte haca gidenlerin oradaki ritüelini tamamladıktan sonra kestikleri ibadetlerini tamamlamak adına yaptıkları bir ritüel diyor. Ama biz bunu diyor hayvanları işkenceye çevirip işte dolapları doldurmak, buzdolaplarını doldurmak için, etleri yığmak için yapıyorsak amacının dışında o hayvanlara eziyet etmeyelim gibi bir açıklaması olmuş. Hak veren de olmuş, eleştiren de olmuş ama ne mana, Kurban Bayramı geçti gitti yani yeni mi aklın başına geldi? Bunu kurbandan önce söyleseydin kesen kesti, yapan yaptı, belki 3-5 kişiyi aydınlatırdın diye düşünüyorum ama böyle bir yorum gelmiş ondan da, bilmiyorum ne diyorsunuz, ne düşünürsünüz? Evet, şöyle bir haberlerime bak, kız motor taktım sanki. Aa, bakar mısın? Normalde de sizde de var mıdır bilmiyorum. Tez canlıyım ben. Yani iş yaparken de temizlik yaparım, beni bir gör, bir gayret, bir gayret. Allah'ım pervane. Hiç uyuşukluğu sevmem. Böyle mıy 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 mıy. Yürürken de bazen bakıyorum arkadan 2 metre arkamdan geliyor. Şöyle açık açık olacak yani. Her şey hızlı. Hayat hızlandı ayol. Ben ağır, çok uyuşuk insana tahammül edemiyorum. Benim hızıma ayak uydurmalı diye düşünüyorum. Yıldız Tilbe. Yıldız Tilbe konserinde üstelik de açık havada böyle bir şey olamaz. Herhalde yağmurun da etkisiyle peruğunu çıkarıp fırlatmış. Gerçi kısa saçları da çok güzel. Zaten hiçbir zaman güzellik iddiasıyla sahnelerde olmamış bir şarkıcımız Yıldız Tilbe. Çok kızıyorum biliyorsunuz, hayvanlarla ilgili, köpeklerle ilgili korkunç açıklamaları vardı. Buz gibi biraz soğudum ama bir gerçek de var ki çok duygulu bir sesi var. Çok da özel şarkıları var. Güzel de şarkıları var. O yüzden hepimizin kalbinde yeri ayrı. O değil sahnede peruğunu çıkarıp takma dişlerini bile fırlatsa kimse ona çok demez yani, o güzel sesinden ve şarkılarından dolayı diye düşünüyorum. Ay başka birisi olsa atıyorum hani Bir Sibel Can'ı düşün, postişi düşse millet dalga geçer, iki gün güler, götüyle güler, teneke çal veya bir Emel Sayın. Çünkü bunlar güzelliğiyle, hani güzelliğiyle de sesleri kadar güzellikleriyle de anıldıkları için ya da Ajda Pekkan. Hala mesela Ajda Pekkan en ufacık bir şeyinde ay kırışmış mırışmış diye eleştiriyorlar. Yok gelmiş kadın 77 yaşına. Ama böyle şeyleri mesela Yıldız Tilbe'de kimse aramıyor. O kadar duygusuz sesi ve eserleri her şeyin önüne geçmiş ki İnsanlar ona o sempatiden vazgeçmiyor. Ben sadece bu hayvanlarla ilgili açıklamalarından dolayı sempatimi, sevgim biraz azaldı diye düşünüyorum. Ama gene de beğeniyorum. O kısa saç da çok yakışmış. Çok da güzel bence. Doğallık, en çok insana doğallık yakışıyor. Evet. Mehmet Ali Erbil'in oğlu Ali Salih 17 yaşına girmiş. Bugün magazin sitelerinde gördüm anne baba resimlerini. Baya baya oğlan boyunu geçmiş Mehmet Ali Erbil'in. Bence Mehmet Ali'nin gençliğine benzetmişler ama aynı hıhıh demiş, anasının burnundan düşmüş. Bence tamamıyla Şeyda Coşkun diye düşünüyorum. Alın yapısı, burun yapısı, şu kemik yapısına kadar anneye çekmiş. Mehmet Ali Erbil'le hiç alakası yok diye düşünüyorum. Tabii babasıdır ama ben tamamıyla anneye benzettim. Acaba Mehmet Ali Erbil artık şu boyu kadar oğlu var. Oğlu kadar genç kızlarla takılmaktan, oynaşmaktan vaz mı geçse? Ben olsam utanırım ayol. Yapamam yani, benim öyle boyum kadar oğlum kızım olacak. Torunum olacak. Kalkacağım onların yaşında birileriyle, bir de ünlüsün ister istemez ekrana görüntü vereceğim. Onun doğum gününe gideceğim, açılışa gideceğim, yanımda çocuk yaşta kızlarla. Yani bu erkekler bir kuduruk oluyor maalesef. Çocuk da ne kadar efendi görünüyor bilmiyorum içeriğini. Ama bence her şeyin yakışanı güzel ya. Mesela Seda Sayan da mesela oğlu kadar sevgili diye bir de her tarafta paylaşıyor. Diyerekten hiç beğenmiyorum ama bilmiyorum, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Perihan Savaş. Perihan Savaş'tan gelen hamle beni şaşırttı. İbrahim Tatlıses'in ilk eşi Adalet Saray'a destek olmuş arkadaşlar. Adalet Saray yine hacca gitmiş. Ahmet Tatlı da şöyle bir paylaşımda bulunmuş. Başımın tacı annemin kutsal topraklar dönüşü hacı ibadeti sonrası karşıladım. Rabbim ibadetini ve dualarını kabul etsin inşallah. Ve isteyen herkese nasip etsin. Canım anam en mutlu olduğu yer kaç kere gitti sayısını unuttum. Allah seni başımdan eksik etmesin. İyi ki senin evladınım, şükürler olsun demiş Ahmet Tatlıses annesi için. Anneler bir başka tabii ki. Babasıyla arası dargın. Ama enteresan olan Perihan Savaş da dua işaretiyle emoji işareti koyup onaylamış. Şimdi İbrahim Tatlıses'le biliyorsunuz araları kötü yani Adalet Hanım'ın. Bu onay acaba bir İbrahim Tatlıses'e tepki mi, az dayanayamadı, az da çekmedi Perihan Savaş'ta İbrahim Tatlıses'ten. Yoksa masum bir Ne bileyim artık hiçbir şey bana masum gelmediği için, her şeyde bir art niyet olduğu için siz nasıl düşündünüz bilmiyorum ama bir kuyruk acısı var Perihan Savaş'ın hala içinde diye düşünüyorum. Melek Zübeyde kocaman kız oldu ama ne kadar da olsa yaşanmışlıklar unutulmuyor herhalde. En çok belki de Perihan Savaş çekti İbrahim Tatlıses'ten, bir de Asena diye düşünüyorum. O ikisi bayağı bir acı çektiler. Evet. Büyük saygısızlık diye Sabah gazetesi başlık atmış. Konunun içeriğine baktım. Hiçbir şey yok. Ediz ile sahneye Ediz, daha doğrusu Alizade adında, ben hiç tanımıyorum. Bakın şimdi 40'lı yaşlar diyecek bunlar kim diye, Ediz'i tanırlar da. Rapçi Alizade diye bir kızı sahneye almış. Vay efendim nasıl sahneye alırsın da kız işte bir süre önce uyuşturucu madde özendirme suçundan gözaltına alınan Alizade falan filmen menajeri hakkında da çarpıcı detaylar ortaya çıkmışmış da oymuş. Ya kardeşim bu bir nezakettir. Şarkıcılar kendilerini dinlemeye gelen sahne sanatçılarını, şarkıcıları sahneye alırlar. Bu bir görgü gibi, sahne kuralı gibi yani. Onun GBT'sine bakmazlar. Aa, acaba nereden bilsin? Bence Ediz bilmiyordur bile kızın geçmişinde ne bileyim uyuşturucuyla ilgili bir temalı şarkı yaptığını falan. Zaten gözaltına alıp serbest bırakılmış. Suçlu bulunsa içeride olur. Neyin peşindesiniz? Gencecik bir kız. Yani insanlar hata yapabilir. Bilmiyorum, kızı da tanımıyorum ama konunun içeriği kız şarkılarında uyuşturucuyu özendirici kelimeler kullandığı gibi işte bu nedenlerden dolayı ifade vermeye çağrılmış. Neymiş? O yüzden de onu nasıl sahneye alırmış Ediz. Ya akıl alır gibi değil ya. Bana böyle şeyler yani eğer bir sanatçı bir şarkıcı izlemeye gidiyorsa, o şarkıcı da onu tanıyorsa, neymiş? İranlı şarkıcıymış. Üstelik de ben yani neresi hangi şeyden olduğu beni ilgilendirmez ama gereksiz değil mi ya? Bu kadar da politize olmak, bu kadar da her şeyi herkes gruplaştı yani. Çok enteresan geliyor. Sanatçıların, şarkıcıların bir sahne adabı, sahne kuralı vardır. O onu yerine getirdi diye düşünüyorum. Ediz hakkında böyle düşünüyorum. Bir art niyeti, bir farklı niyeti olduğunu düşünmüyorum. Anacığım, ay şöyle yan dönüyorum arada bir bakın bana incelmiş miyim diyerekten. Ama yaş geçiyor, ince olsa ne? Aman hadi me diyerekten devam ediyorum. Uzun süredir yorum okumuyorum. Evet bir tane, ay canım benim Kanada'dan demiş ki seni seviyoruz, selam istemiş. Ay sana bütün selamlar gelsin. Kanada'ya kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Yurt dışından çok fazla izleyenim var. Ay çok teşekkür ediyorum. Ay koltuklarım kabarıyor. Ah canlarım benim. Hatta bazılarınız Instagram'dan bile yazıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beni takip ediyorsunuz, izliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, dünya saygı duyuyor canım atam. Atatürk'le ilgili biliyorsunuz olumsuz eleştiriler çok dolaşıyor ya. Böyle bir paylaşıda bulunmuş Kanada'dan bir takipçimiz. Dünya saygı duyuyor canım atam. Benim bildiğim 29 ülkede büstü var. Hala saygı duyuyorlar. Hala derken saygı duyulası bir adam. Yani hala değil, belki yüzyıllarca da duyulacak. Son yıllarda olmadığı kadar ülkemin kıymetlisi değerlimize laf edenlerden böyle eleştiri yapmamız lazım. Ülkemde yapılıyor. Çok daha acı değil mi? Onlar ki vız gelir tırıs geçer. Değerinden bir şey kaybetmez. Ülkemde olunca kahreder bizi asıl dertler. Osmanlı'nın onun üstünde her yıl tepiniyorlar. Neyse atam uzanan diller lal olsun, felç olsun, amin diyerekten. Amin kız. <laughs> Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum bir koyu Atatürkçü olarak. Yani aslında herkesin öyle olması lazım. Ya bu ülkeyi kuran kişi devam etmiş. Sevoş'un bir selamını bekliyorum. Biliyorsun biz dışarıdakiler sevgi arsız olmuşuz. Seni seviyorum Kanada'da. Ay ben de seni seviyorum aşkım. Hemen bakayım. M. Kardelen canım benim. Buradaki ismim bu hayatım. Sana selamlarımı gönderiyorum Kanada'ya. Beni izlediğinde bir dileğin gerçekleşsin. Şu 5'i, 6'sı ve 7'si çok önemliymiş. Ha, bu arada onu da hatırlatayım arkadaşlar. Dilek dileyin. Ne kaybedersiniz? En çok istediğinizi kağıtlara yazın. Yastığınızın altına koyun. Sabaha kadar dursun. Kapıların açıldığı. Bakın Şira yıldızı Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Sirius A'nın ülkemizde görüneceği ve dünya ile etkileşeceği bir zaman dilimiymiş ve şans getirdiğine inanılıyor. Ay taşı takın diyorlar, onu diyorlar, bunu diyorlar, spiritüel danışmanlar. Vallahi ben niyetimi, dileklerimi, isteklerimi böyle güzel bir kağıda yazdım. En çok da köpeklerimle ilgili dileklerim var. Sizler de yazın. İnşallah dilekleriniz kabul olur diyorum ve bugünlük de benden bu kadar. Yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman sevoşunuzla kalın. Öpüyorum.